Hepinize selam arkadaşlar, ben Mustik. Bugün sizlerle birlikte yeni sitemizin tanıtımını yapacağım. Biliyorsunuz ki Discord'da beş yüz kanal sınırı var ve biz şu anda dört yüz yetmiş iki olduk ve dört yüz doksanda artık istek kodlar siteye geçecek. Şimdi siteyi hemen tanıtmak gerekirse themechanics nokta t k yazacaksınız. Tabi başına şey koyun. W W W nokta koyun. Girdiğinizde biraz bekleyeceksiniz çünkü Cloudflare bağlı. O yüzden. Şimdi sitede sitenin en şeyini, her şeyini tanıtmaya çalışacağım. Burası ana sayfamız öncelikle. Ana sayfada direkt botlar falan gösteriliyor. Şimdi site hem bot list hem de kod paylaşım. Bot list ve kod paylaşım dedim. Şimdi Topçu'nun sisteminde biliyorsunuz botlar test edilir ve siteye konulur ama asla sunucuya eklenmez. Bizde de böyle bir sistem. Bu botlardan biz sorumlu değiliz. Sadece botlar siteye ekleniyor. Onu ise eğer sunucu üstündeyseniz sertifikada isteyebilirsiniz. Burası evet gördüğünüz gibi bu şey, hmm, ayrı ayrı botlar kategorisi var. Şimdi kod paylaşıma geçersek burada dört tane buton var. aoijs ya da B D F'de şu anda boş dediğim gibi dört yüz doksan olunca istek kodlar buraya geçilecek. Şimdi kodlara ulaşmak için ilk önce sizi bastığınızda zaten hemen buna yönlendirecek ki hesabınıza girin. Ben de artık otomatik giriyor. Şimdi şu anda kod yok zaten. Şimdi şunu diyeyim. E, hemen şuna açıklık getireyim. Discord hesabınıza girdim diye I P loglama olsun ya da hesabınıza erişme falan kesinlikle yok. Çünkü e, I P loglayamıyorum. Çünkü fazla anlamıyorum siteden. Ben sadece siteyi aldım. Site aldım derken site altyapı, hazır altyapı bana ait değil. Vcodas nokta x y z diye birisine ait. Site çok güzel. Bayağı bir editledik falan. Buradan şimdi girdiğinizde zaten şurada profil kısmından bot ekle kısmından geldiğinizde botunuzu ekleyebiliyorsunuz. Sahip I D'ye zaten otomatik girili. Şuraya girmeyeceksiniz. Şu üstte botunuzun I D'sini, diğer sahipler varsa ortak sahiplere eklersiniz. Prefixiniz. Şu ünlem on olanlar gerekli. Diğerleri gereksiz, yani koymanıza gerek yok. Buraya kısa açıklama. Şu uzun açıklamayı da üç yüz maksimum. Buraya da etiket seçersiniz. Daha sonra onaylıyorum deyip şey yaparsınız. Bot zaten bizde Discord sunucusu var. Hemen Discord sunucusuna gelelim. Şimdi Discord'da bazı logları açtık. Normalde bu bir bakımdaydı. Sadece yönetici görüyordu. Bakımdan çıkardık. Çoğu şeyi bağladık. Ee, tek şey var. Bir I P var. Bot A P I'sine bağlayacağız. O da sizin botunuzun kaç sunucu olduğunu, kaç oy olduğunu falan gösterecek. Onun dışında başka da bir şey yok fazla.
Domain falan da çektik. Bir, bir sene kârdayız yani, sıkıntı yok. Şimdi botunuzu eklediğinizde bot e, şuraya şu bot logo sizi etiketleyecek ve logo düşecek. Bizde de admin panelde gösterecek zaten. Şurada bizim admin panelimiz var. Şöyle. Burada bizim admin panelimiz var. Buraya düşüyor botlarınız. Biz buradan botunuzu onaylayacağız. Sitede kalacak bu. Şimdi ondan sonra sertifika başvurusunu anlatacağım hemen. Sertifikayı e, e, aynı şey, aynı kısma geliyorsunuz gene. Şu kısımdan girebilirsek bir de. Şuradan sertifika kısmına bastığınızda zaten otomatik size listeliyor neler gerekli. Bunu da Türkçe çevirdim. Fazla bir uğraşmadım. Bu da hazır. Ee, çünkü fazla da önemsemiyorum zaten. Başvurduğunuzda yüz sunucu olsun yeter zaten, ekleyeceğiz direkt. Botunuza özel bir rozet ayarlanmış. Bir de profilinize özel bir rozet. Şunu şöyle göstereyim ben. Bende var çünkü hemen profilimde göstereyim nasıl sertifikalı rozet olduğunu. Şurada gördüğünüz gibi şu sertifikalı geliştirici rozeti. Botunuzda şöyle, gerçi bendekini kaldırdım. Şuradan bakalım hemen. Şuradan sertifikalı botları görmek için giriyoruz ve buradan gördüğünüz gibi şöyle bir sertifikalı rozet geliyor botunuzun profiline rozet geliyor. Şimdi başka ne tanıtalım? Yakında şu anda zaten e, daha eklenecek bir şeyler var. Eğer olursa. Uptime hizmetinden bahsetmedim. Uptime de var. Sıkıntı yok. on tane limitiniz var. İsterseniz her şeyi siteden hallediyorsunuz. Ben siteyi niye bağlamışım? <laughs> Neyse. Onun dışında e, eğer şeyseniz e, Discord'a falan katılmadıysanız şuradaki butondan bastığınızda zaten direkt sunucuya yönlendiriyor. Başka da bir şey tanıt, tanıtmama gerek kalmadı. Yani her neyse, site herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu arada iki K'ya az kaldı ve iki K'da bir nitro çekilişi patlatacağız. Güzel, şartsız olacak. O yüzden yani hemen yerinizi alın bence şimdiden. Çünkü çok az kişi kaldı iki bin. iki bine geçtiğinden çekiliş açıldı, açılacak. Bir iki gün diye tahmin ediyorum sürecek çekiliş. Şimdi başka da anlatacak bir şeyim kalmadı. Zaten video fazla uzun olmayacak. Herkesi beklerim sunucuma. Çekiliş olsun, sisteme olsun. Botunuzu da ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir şekilde botunuzu ön plana çıkarabilirsiniz. Başka da bir şey diyeceğim yok. Her zamanki gibi hoşça kalın, sağlıcakla kalın millet.